Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte efsanevi çıkana kadar mega kutu açacağım. Efsanevi. Evet. Daha yeni video çekiyordum. Yanlışlıkla kapattım. Aha! Crow çıktı. Abi Crow çıktı. What? Crow geldi. İnanılmaz. Daha yeni video çekiyordum. Başlar başlamaz bana Bibi verdi. Ardından Tara verdi. Cin verdi. Öyle öyle devam etti. Hepsini verdi abi ya. İnanılır gibi değil. Ama başta Bibi verdi. Tara verdi. Cin verdi. Crow verdi abi. Efsanevi çıkana kadar açacağız dedi. Efsanevi çıktı. Abi efsanevi çıktı. Aha ne geldi? Daryl geldi. Daha kaçıncı Süper Ender? İkinci. Abi ikinci Süper Ender'de Crow geldi. İnanamıyorum. Crow geldi. Abi. Crow geldi be. Nasıl Crow geldi? Anlamadım ben. Tek mega kutuda ilk başladığım mega kutu mu acaba? Yok, ikinci yerde herhalde. İkinci mega kutudan veya birinci mega kutudan Crow çıktı. İn alırır gibi değil. Daha süper enderler gelmemiş. Efsane veriyor, gizemli veriyor. Maşallah. Bir efsanevi daha çıkarsa çok sevinirim. Bu videoda bakalım kaç karakter çıkaracağım. Hadi bakalım. Hayırlısı. 2 yazıyor abi. İnanılır gibi değil. Hiç 6 yazmıyor. 5 yazsa geliyor ya. 5 yazsa gelme ihtimali yükseliyor yani. Halen 4 yazıyor. Halen 4 yazıyor. 3 yaz. 4 yazdı. 5 yazarsa gelir yani. İhtimal, bir ihtimal. Hadi yaz artık 5. Karakter ver hadi. 5 yaz. Crow verdi tabi, daha ne karakteri verir. Crow verdi. Ama bir Leon beklerdim. Leon, Crow. Uf mis. Crow aldık. 5 yazdı. Karakter geliyor mu? Gelmedi. 5 yazdı. Karakter vermedi, inanılır gibi değil. Bir de 2'den veriyormuş. 2 dedim, 2 çıktı. Şunu otomatiğe alalım. <coughs> Abi Crow verdi. Crow, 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 Crow. Hadi bak bir efsanevi de video bitiyor. Video toplamda 5-6 dakika olacak. Çok uzun değil. Abi sadece Crow verdi. Başka bir şey vermedi. Bir de Daryl verdi. Crow ve Daryl vermedi daha çok. Abi ver artık. Hadi ver. Aha 5 yazdı. Veriyor mu? Verdi. Bence Süper Ender. Nani. Nani geldi. Nani. Kaç karakter? Bir Nani, Crow ve Daryl. Efsane. Efsane. Mis. Püf, efsane abi ya. Hadi ver artık. Ne ver? Mr. P verdi. Abi. Kaç karakter verdi be? Daryl, Crow, Mr. P, Nani. 4 karakter mi? Oo, bir bakalım. Dur. 4 karakter vermiş, evet. Ay. Hayır. Bütün karakterler geldi be. Aga be. Hayır, lütfen. Lütfen sadece yıldız gücü gelsin. Lütfen. Lütfen. Yes. Gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yıldız güçlerin hepsi geldi. Eğer bir daha öyle olursa bak kaç karakterimiz kaldı? 17 karakter. Kupa yolunu saymazsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 4, 6, 8, 10 karakterimiz kaldı. 10 karakter. Altın veriyor sadece. Bir yazınca artık verecek değil mi? Oldu. Yani böyle daha ihtimal çıkma yüksek mi acaba? Bilmiyorum. Açıyorum şu an. Seri açıyorum. Seri açıyorum. Bir yazmadı. Hadi bir yaz. Bir kere bir yaz. Ve efsanevi sen de ver. Leon ver. Spike ver. Aha. Spike verdi. Spike verdi. İkinci efsanevi Spike verdi. Spike verdi. Abi. Spike verdi.
Spike verdi. İki efsanevi birden. Aha, Penny verdi. Daha bu üçüncü Süper Ender. Abi ne yaptın sen? Abi. Aa, Pam verdi. What can I do? Abi sen ne, şaka mı yapıyorsun? Abi. Aa, 4 az yine karakter verdi. Frank verdi. Son destansı mı? Son destansı. Abi daha destanslar falan süper enderler fullenmedi. Allah'ım deliriyorum. Deliriyorum. Abi deliriyorum, dur. 5 yazınca mı verecek hani? 5 yazınca verecek. 5 yaz hadi. Allah rızası için 5 yaz. 5 yaz, 5 yaz, 5 yaz, 5 yaz, 5 yaz. 5 yaz, şu videoyu bitirelim hadi. 5 yaz. Bir karakter daha gelsin, videoyu bitireceğim. Bir karakter daha gelsin hadi, Allah rızası için. 3 vermeye başladı. 2 verdi. Az karakter çünkü yıldız puanı oldu. Aha, 4 yazdı. Hadi 5 yaz. Abi lütfen 5 yaz. Lütfen lütfen lütfen. Abi. Bir şey yapayım dur. Ama şöyle. Tamam, tekrar dene. Böyle tamam. Hadi lütfen lütfen. Lütfen bütün karakterler maxlanma. Evet, bütün karakterler maxlandı. Şimdi son karakter çıkana kadar açacağım. Son karakter. Sen de Leon ver abi bana. Leon. Leon. Bu videoda 3 efsanevi çıktı. Hadi. Hadi. Leon ver, 3 efsanevi olsun. Allah size için bak. Hadi karakter ver. Karakter. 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 Kara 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 karakter. Verse verse süper ender verir. Zaten gizemliler baksan yok. Mortis. Mortis kaldı gizemlilerden. Ve süper enderler kaldı. Eğer o çıkan karakterin içinden süper ender dışında başka bir şey çıkarsa yani bu linki kesinlikle indirmelisiniz. Aha, Leon verdi. Abi 3 efsanevi birden verdi be. 3 efsanevi verdi be. 3 efsanevi verdi. Crow, Leon, Spike, Gale. Bu videoda Crow, Leon, Spike, Mr. P, Nani, Frank, Pam, Penny, Daryl. Abi kaç karakter oldu ben tam anlamadım. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Görüşürüz.